Hepinize merhaba arkadaşlar. BenArda. Bugün Roblox'ta sizlerle beraber Roblox'taki şu an olan tüm promo kodları göstereceğim. O zaman ilk öncelikle normal yerden yazılan yeni sekmeye giriyorum ve buraya Roblox promo kod yazıyorum. Buraya tıklıyorum. Şimdi ben ilk kodu hemen alayım. Şimdi ilk kodumuzu aldım. Daha bugün geldi benim bildiğim. İlk kodumuz bu. Bunu yazıyoruz. Gördüğünüz gibi kod zaten yazıldı diyor. Ben bunu yazdım. Şöyle yan hatta şuradan avatarı açacağım. Burada arkadaşlar bunu veriyor. Steel Rabbit Ears. Bu kulakları veriyor. Ve gerçekten güzel bir kulak. Yani kraliçe karakteri bence çok güzel olur yani bundan. Bence çok hoş. O zaman ikinci promo koda geçelim. Şunu bir sileyim. İkinci promo koda geçelim. İkinci promo kodumuz da yakın bir zamanda geldi. Yani 2-3 gün önce falan geldi ya da 3-4 gün oldu. Buradan yapıştırıyorum. Roblox Edu 2021. Bunu da yazdığımda gördüğünüz gibi bu da yazıldı. Ben bunu da yazdım. Arkadaşlar bu da size şu devnek diye şeyi veriyor. Şöyle arkanızda küçük bir klavye var. Yani klavye gibi bir şey. Yani bilmiyorum, böyle tutma yeri var. Bu da hello yazıyor. Bence güzel, hoş bir item. Güzel. Yani bence yazmanızı tercih ederim. Sonuçta yani bedava bir eşya gelmiş. Bence bunu kaçırmak isteyen kimse olmaz yani bence. O zaman şunu sileyim ve diğer koda geçelim. Şimdiki kodumuzu çoğu kişi biliyordur. Şimdi kodumuz TweetRoblox. Bunu yazdığımızda evet gördüğünüz gibi yerine yazılıyor. Shoulders'a geldiğimizde şöyle güzel tatlı mavi bir tane kuş veriyor size. Heh, bu. Çok tatlı bir tane kuş. Bence çok güzel. Burada kuş diyor ki böyle demiş ama ne dediğini bilmiyorum ama burada kuş diyor ki yazıyor galiba. Şöyle Türkçe'yi çevir. Allah. Lan ne yaptım? Yani sayfayı küçülttüm yanlışlıkla. Heh. Burada böyle bir şey diyor ama bence gayet tatlı. Şöyle Türkçe'yi çevirelim. Kuş bir şey diyor. Ama ne diyor onu bilmiyoruz. Neyse. Bunu da gösterdim. O zaman diğer koda geçelim. Evet arkadaşlar, diğer kodumuz bu. Spider Cola. Bu da bir omuz eşyası veriyor. Bir tane örümcek kola gibi bir şey. Heh, şu. Spider Cola gördüğünüz gibi. Bu Bloxy kolası var. Bu yanlardan örümcek bacağı çıkmış. Yani Spider Cola, Spider-Man kola gibi bir şey. Yani tam açıklamasını bilmiyorum ama yani Spider-Man kola öyle bir şey diye. Şimdi evet arkadaşlar, şimdi Games'e geliyorum.
O oyunun adı neydi ya? Onu unuttum. Neyse arkadaşlar, ben hemen oyunu bulayım. Evet arkadaşlar, oyunu buldum. Oyunun adı Island of Movie. Heh, şu. Böyle bir resmi var. Zaten Island da çıkıyor. Island videolarını istiyorsanız like atıp kanalda abone olmayı unutmayın. Evet, Island of Movie'ye giriş yapıyorum. Hemen şöyle girelim. Evet, Island of Movie'ye girdim. Burada da 5 tane falan kodumuz var. Bunları da o zaman hemen yazalım. Burada zombi bir arkadaş var. Click to bir şey diyor. Buradan redeem koda geleceğiz. Biz oyun oynamayacağız. O zaman ilk kodumuzu gösteriyorum. Evet arkadaşlar, ilk kodumuz StrikeAPose. Bunu yazdığımızda gördüğünüz gibi oldu diyor. Bunu yazdığımızda bir dakika, ne veriyor bir bakayım hemen. Bir tane kulaklık veriyor ama hangi kulaklık onu bilmiyorum şu an. Çok karışık. Ya şunu veriyor, ya şunu veriyor ya da şunu veriyor. Üçünden birini veriyor. Neyse, ben bulayım hangisini verdiğini. Ya da gerek yok. İlk kodumuz bu. İkinci kodumuzu hemen getiriyorum. Evet arkadaşlar, diğer kodumuz SettingTheStage. Abi bir dakika. Ben boşluklu yapıştırmışım da boşluk olmayacak. Öyle gibi evet diyor. Diğer kodumuza geçelim. Diğer kodumuzu hiç yapıştır yapmayacağım. Diğer kodumuz DIY. Bu kadar. Böyle. Şuraya D, I, Y yazıyorsunuz ve redeem diyorsunuz. Aslında redeem demiyorsunuz. Bir nevi tik işaretine tıklıyorsunuz. Hemen diğer koda geçelim. Diğer kodumuz GetMoving. Bunu yazdığımızda yine eşya. Ben bu eşyaların tam ne verdiğini hatırlamıyorum ama siz aldığınızda muhtemelen ne olduğunu görürsünüz zaten. O zaman diğer koda geçelim. Diğer kodumuz VictoryLap. Şöyle yazdım. Redeem dedi gördüğünüz gibi. O zaman diğer koda geçelim. Bu son kod galiba. Diğer ve son kodumuz WorldAlive. Bu arada ben bunların hepsini açıklamaya koyacağım. Yani hepsini yazacağım açıklamaya. Oradan da bakabilirsin. Ben eksik söylemiş olabilirim. Çünkü bayağı kodu var şu an. Yani aslında çok fazla yok. Son yeni gelen ve eskiden de olan kodları gösterdim. Güzel güzel. Bedava. Eşyaları gösterdim. Oyundaki şeylerin nasıl bir şey olduğunu gösteremedim ama siz alınca göreceksiniz. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.